Sizin baskınız yüzünden yapamadım.
Ben de baskı varken de çıkardım. Baskıya rağmen çıkaracaksın.
Beni biliyorsun. Motivem düştüğü zaman yerine gelmiyor. Tamam mı? Benim motivemi düşürdünüz. Bu yüzden yapamadım ben. Yapamadım ya. Sizin yüzünüzden yapamadım.
Kendine kulp bulma lütfen.
Evet.
Ben sana ne dedim? Ben sana dedim ki bana iyi davran. Bak benim üzerime gelme Okan. Ben seni otelde de uyarıyorum. Arkada da uyarıyorum. Okan benim üzerime gelme. En azından burada bir emek veriyorsan psikolojim de yerinde olsun, motivasyonum yerinde olsun. Üzerime gelme.
Beyhan, evet Beyhan daha fazla tartışmayalım. Okan mı haklı, Beyhan mı? Durum nedir? İzleyelim, beraber karar verelim. Buyurun.
Hadi canım. Hayatımdaki ilk gül. Hayatımda ilk gül de onun devamı.
Bunu bulduğuna şükret sen de.
Tamam da manevisi bu kadar, maddi. 3 çeyrek aldım. Benim çıkarım nerede? Benim sayemde aldım. Puanları ben verdim.
Okan, farkında mısın? Sen bunu maddiyat olarak düşünmeyeceksin.
Al şunu ya. Al git başımdan ya. Gerçekten
Sana hiçbir şey yaranılmıyor ya. Yap, yoğur işini yap. Hadi.
böyle.
Sana hiçbir şey yaranılmıyor. Yapmayacağım hiçbir şey sana.
Git oraya. Git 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 git.
Dokunma hamurlu ellerinle bana.
Saçına bile dokunurum. Orada dur. Ağzından çıt sesi duyarsan bunu bırak.
Okan işini yap hadi.
Yapmıyorum. Hadi yaptır. Hadi yaptır.
Okan işini yapar mısın?
Yapmıyorum. Öp elimi başlayalım.
Size gerçekten inanmıyorum.
Ben büyüğünüm.
Sen şu an inatlaşarak vakit kaybediyoruz.
Ya size öpmüyorum. Beni orta yerimden çatır çatır çatlattınız sinirden. Sen ayrı, sen ayrı.
Ya.
Küsüp oturmak nedir ya?
Elini öpseydin.
Hayır yemek yapmıyorum deyip küsüp oturmak nedir?
Elini öpseydin. Öp dedi sana. 1000 defa elimi öp dedi.
Ben ona çiçekle geldim. Bak her zaman motivasyon diyorum.
Olabilir. Tamam.
Motivasyonunu düzelteyim diye 3 çeyrek altını dün aldım. Tamam mı?
Tamam.
Aldık. Çiçekle geldim. Bana şaka gibi bu ne ya dedi. Benden manevi değil maddi bir şey bekliyormuş. Hediyenin maddisi manevisi mi olur? Bunu geçtim. Sen oradan elini öp elini öp kardeşini savundun.
Öpseydin belki de motivasyonun da düşmeyecekti. Şimdi de
Siz
Derya abla hiç
yapacak.
ikiniz bir oldunuz. Benim motivasyonumu düşürüp kötü yemek yapmam için elinizden geleni yapıyorsunuz. Buradan zaten sürekli gitmek isteyen de sensin.
Tamam, Okan son bir şey diyecek misin?
söyleyeyim, ben evlendiğim günden beri haklı olamadım. Burada da olabileceğimi düşünmüyorum. Onun için haklısın Beyhan.
<laughs> Peki o zaman. Okan sana teşekkür ediyorum. Buyur böyle çık dışarı. Evet, tadıma Harun'la devam edeceğiz. Ve son tadımdan sonra bugünün sorusunun doğru cevabını da sizlerle paylaşacağız. Ve unutmayın 15 bilezik için yarışıyoruz. Hadi tabaklar değişsin.
Hoş geldin Harun.
Hoş bulduk Derya Hanım.
Yine seni sona bıraktık. Günün son puanlarını sen vereceksin.
Evet.
Senin verdiğin puanlarla 15 bileziğin yeni sahibi belli olacak.
Puanlar yakın yani.
Puanlar birbirine çok yakın.
İyi olan kazansın o zaman, öyle diyelim.
Hadi afiyet olsun.
Derya Hanım ya, çiğlerin tadına bakmadan olmuyor değil mi? O zaten bariz çiğ, şerbet almamış. Bunda ne bileyim irmikleri biraz şey yaptı böyle, ağza kütür kütür geliyor. Hangi tabağa ne yorum yapacağız, ne diye yani yapılacak bir şey yok. Gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. Puanlar çok yakınsa bir kişiye o bilezikler helal olsun. Çünkü olmuş tek bir tane tabak var.
Evet, puanları tahmin edebiliyoruz. Buyur.
Birinci tabak çiğdi zaten, bir.
Evet.
İkinci tabak olmamış. O da bir.
Evet.
Üçüncü tabak o da bir. Olmuş tek tabak bu. Kiminse al, şimdiden bilezikleri hayırlı olsun.
Sadece bir tane 5 verdim.
Evet.
Birinci tabaktan başlayalım. Sırasıyla birleri açacağız. Beyhan 1 puan.
Afiyet olsun Harun abi.
Sağ ol Reyhan.
İkinci tabakta devam edelim. Ona da 1 verdin. Bu da Selvi'nin.
Evet, güzeldi aslında benim tatlım. Şerbeti, kıvamı, her şey.
İlk defa bir verdi.
Şöyle söyleyeyim dediğim gibi şerbet çok çekmemiş, bir de irmikler çok diri kalmış içinden nedense. Çok böyle kıtır kıtır ağza geliyor.
5'i açalım Harun. Ve bu 5'i alan açalım. Gamze!
Çak. Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Hak ettiğim
Elinize
Afiyet olsun.
puanı kazandım.
sağlık. Ben şöyle söyleyeyim, tabaklar dediğim gibi içinde çiğler var, şeyler var ama şu dört tabağın içinde en iyisi olduğu için de en iyi tabak bilezikleri alsın dedik.
Peki.
Afiyet olsun.
Seda sen de 1 puan alıyorsun.
Ben hala da altını çize çize diyorum ki o üçüncü tabak benim değil.
Asla.
Benim tabağım çok iyi kızarmıştı. Hemen hemen hepsi aynı boydaydı ve ben şekline çok dikkat ederim yaptığım yemekte. Ben de Hanım bekliyorum.
Yani burada kolay kolay tabak karışmaz. Gerçekten bu konuda çok hassasiyet gösteriyoruz.
Bekliyorum yani.
Ama görüntüler inceleniyor, kayıtlar da çıktı, devam ediyor. Şimdi gelelim ceza çarkına. Henüz daha dönmedi. Tahmin edebilirsiniz ki sıra sizde olduğuna göre Seda bir hata yaptı.
Ne yaptım Derya Hanım ben?
Buyur izleyelim. Sedaların mutfağındayız.
Bu içine mi giriyor Gül anne?
İçine girecek bu, bu üstlerine.
Üstüne.
İçine girecek bu, bu üstlerine.
Üstüne. Evet, gerçekten ilk defa hata yaptığıma seviniyorum Derya Hanım.
Bir Seda söyle hatanı.
Gül anne şey yaptı, beni yanlış yönlendirdi. Ben orada soruyorum videoda görüyorsunuz. Bu içine mi üstüne mi diyorum. Gül anne içine diyor ve ben yanlışlıkla böyle rulo yapıp koymak yerine hamurumun içine atıyorum. Yani bunlardan hamurun içinde ceviz olan benim, iç harcında değildi. İzledik.
Gel şöyle bir bakalım, açalım. Ne demek istediğimizi anlatalım.
Tabii bizim içi cevizliydi.
Bakalım şöyle.
Bakın bunun ortasında gördünüz mü? Şöyle ortada.
Evet.
Bunu da kesin buyurun.
Bununki belli olmuyor çok.
Çok değil ama onun da ortasında Derya Hanım.
Bakayım, ha evet ortasında.
Şurada.
Aç onu da sen kes.
Bu zaten benim olamaz.
Bu zaten belirgin.
Bunun da ortasında.
Çok kötü bir tabak o.
Bakın bunun hamurunun içinde Derya Hanım. Gördünüz mü? Bunun her yerinde ceviz var bakın. Bu benim tabağım. Tabaklar karışmış. Yani Gamze'nin tabağı benim. Benim tabağım da Gamze'nin o zaman.
Aynen, aynen, evet.
Peki.
Tabii.
Her yerinde ceviz olması gerekiyor hamuruna çünkü Gül anne beni yanlış yönlendirdi.
Şimdi Seda şöyle yapalım. Görüntüleri bulmadan, %100 emin olmadan burada hiçbir şey söyleyemem.
Tabii.
Ama ceza çarkı mutlaka dönecek. O yüzden buyur ceza çarkına geç. O çark dönecek. 15 bilezik için yarışıyorken her bir puan çok önemli.
Kal kal.
Ve sizin puanlarınızdan 3 puan
Cezanı vermesin hayattaki şey.
Bir mi? Üç.
düşüyoruz.
Yazıklar olsun.
Ne yazıklar olsun, bilerek mi üç çeviriyorum?
Çünkü malzemeyi yanlış kullandınız.
Onu bula bula 3 ya insan biri denk getirir bari, biraz ayarla elini ya.
Nasıl ayarlamamı bekliyorsun mesela?
Bak Eda ne güzel arka tarafta gidiyor, arada bu çarkla böyle antrenman yapıyor.
Ben seninle zaten muhatap olmuyorum şu yalan dolanlarından dolayı da.
Sen o cevizin hatasını nasıl yapıyorsun?
Benim derdim bilezikler. Susar mısın? Ben şu an kendi derdimdeyim.
Elinde koca liste var, tarif var. Onun da içine atılmayıp arasına konacağını hala fark edemiyor.
Peki bütün tabakları açtık. Tadımı bitirdik. Harun sen buyur yerine geç. Ceza çarkını da çevirdik.